Evet, Jetali'nin zaaflarından biri böğürtlenlerdir. Böğürtlenler, bu kırmızı böğürtlenler. Bir de diğer adıyla bunun ahududu bunun adı. Çok şifalı bir şeydir. Şansa bizim evin karşısında var. Arada bir buraya geliyorum. Bunlardan gömüyorum. Deminden beri çok yedim. Çok fazlası da belki dokunabilir diye daha fazla kaçırmayacağım. O yüzden herkese tavsiyem, çok şifalı bir şeydir bu böğürtlenler. Diğer adıyla ahududu. Yani tam olmasını beklemeden böyle kırmızı kırmızı yiyin. Kırmızı kırmızı yiyin. Tavsiyemdir. Herkese tavsiye ederim. Ekşi severler için. Özellikle ben çok ekşi severim. Güzel yani. Sağlıklı ve güzel bir şey bunlar. Sağlıklı ve güzel bir şey. Kırmızı ve büyükleri bulduğunuz zaman hiç kaçırmayın. Bulduğunuz zaman hiç kaçırmayın. Tabii çok fazlası belki dokunabilir. O yüzden mesela ne yapın? Örnek veriyorum. Pazar günleri gidin. 20-30 tane yeseniz yeter. Olay bu. Herkese tavsiyem olsun. Gerçekten çok büyük lezzet ve çok büyük sağlık. Araştırın bakayım ahududu, diğer adıyla böğürtlen, sağlığa faydaları. Google'da görün, birçok şeylere faydası var.